Herkese merhaba. Bilgisayarınızda telefonunuzu nasıl mouse olarak kullanabileceğinizi göstereceğim. Fareniz bozulmuş olabilir veya laptopunuzda dokunmatik çalışmıyor olabilir. Bu gibi durumlarda telefonunuzu mouse olarak kullanabiliyorsunuz. Bilgisayar ile bağlandığınız kablosuz aynı ağa telefon ile de bağlanmanız gerekiyor. Daha sonra Chrome tarayıcısını açarak wifimouse nokta necta nokta us adresine girerek sayfanın alt kısımlarında Windows için olan Mouse Server eklentisini bilgisayarınıza indiriyorsunuz. İndirme bittikten sonra indirdiğiniz yazılımı açarak hızlı basit bir şekilde ileri ileri diyerek kurulum gerçekleştiriyorsunuz. Kurulum bittikten sonra masa üstüne şu şekilde mouse server olarak gelecektir. Tek yapmanız gereken bu server'ı çalıştırmak. Bilgisayarda işimiz bitti. Şimdi telefonumuza girerek Play Store'dan Wi-Fi Mouse H D Free adlı uygulamayı telefonumuza yüklüyoruz. İndirme bittikten sonra Mouse H D Free uygulamasını telefonumdan açıyorum. Açtıktan sonra şu şekilde sağa kaydırarak ilgili ön izlemeleri atlıyor ve başla sekmesine tıklıyorum. Daha sonra yazılım bir tarama işlemi gerçekleştiriyor. Eğer bilgisayarınızda server'ı açtıysanız bu şekilde bilgisayarınızın ismini buluyor. Bu isme tıkladıktan sonra bağlantınız başarıyla gerçekleştiriliyor. Şu an ekranımdaki mouse'u telefonun üzerinden kullanacağım. Şu şekilde basit kullanım yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gayet stabil. Hiçbir sorunu yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağ alttan sağ tık, sol alttan da sol tık yapabiliyorum. Sorunsuz bir şekilde kullanım gerçekleştirebilirsiniz. Soru ve görüşlerinizi videonun altına yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmanız dileklerimle hoşçakalın.